Mutfakların temizlik gücü Larox'la tanışın, tabak ve bardaklardaki kiri ve yağları kolayca çıkarın.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün de İstanbul Gazi Osman Paşa Demka Tekstil'deyiz. Firmamızda LAROX temizlik ve hijyen ürünleri kullanılmakta. Siz ürünlerin performans videosunu izlerken biz de mutfak şefimiz Erol Usta'dan performans hakkında değerlendirme almak istiyoruz. Merhaba Erol Usta, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Kaan Bey?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Yaklaşık üç buçuk dört yıldır ürünlerimizi kullanıyorsunuz.
Evet.
Ürünlerimizle ilgili performans değerlendirmesi alabilir miyiz?
Vallahi ilk tanıştığımda üç buçuk sene oldu. Üç buçuk senedir gayet çok güzel. Yani yüzde yüz desen tertemiz çıkartıyor her şeyi.
Hı hı.
Daha önce kullandığım başka bir marka vardı. Onu kullandığım zaman ekseriyet bir daha yıkama yapıyordum. Yeri geliyor çift yıkama yapıyordum.
Evet.
Ama Larox'ta çift, çift yıkama yapmıyorum. Tek yıkama
Bu maliyetlerinizi de etkiliyor.
etkiliyor. Maliyetleri de etkiliyor. En azından elektriğin suyunu da hesaplarsan iş gücünü de düşürüyor. Çünkü tek bir bulaşık, ben burada elli sepet bulaşık yiyorum.
Evet.
Eski deterjanımda yüze çıkıyordu. Bunda ellide kalıyor.
Hı hı.
En azından hem zaman tasarrufu hem maliyet yarı yarıya düşüyor.
Yarı yarıya.
Larox'tan gayet memnunum ben.
Çok güzel. Biz zaten sizin bu yoğunluğunuzdan dolayı da ekonomik olan yumuşak sulardaki Plus model ürünümüzü öneriyoruz. Ve burada da zaten yaptığımız testler sonucunda bu ürünümüz çok başarılı olduğu için daha maliyetli ya da daha yüksek fiyatlı ürünleri size önermemeye gayret gösteriyoruz bir çözüm ortağı olarak. Bu anlamda kullanmış olduğunuz Plus modellerimiz acaba yıkama performansı olarak nasıl?
Yani gayet çok güzel. Yani her şey dört dörtlük. Böyle devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Meslektaşlarıma da yani bir denemesini tercih ederim.
Süper. Çok teşekkür ediyorum bu övgülerinizden dolayı. Ürün performanslarımızı zaten birlikte çektik.
Ne demek? Evet.
Olabildiğince ön durulama yapmamaya gayret gösterdik ki aslında normalde bulaşık makinesinin içini kirletmemek adına da bir ön durulama şarttır.
Şart.
Kirli bulaşık atıklarından dolayı. Ama biz burada bir performans değerlendirmesi yaptığımız için ön durulama yapmamaya gayret gösteriyoruz videolarımızda ki ürün performansını daha iyi izleyicilerimiz görebilsin diye. O yüzden de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Biz
Size bir çözüm ortağı olabildiğimiz için çok mutluyuz, açık konuşmak gerekirse.
biz de sizinle çalışmaktan çok mutluyuz. Onun için devamını bekleriz hep böyle.
Teşekkür ediyorum. Sloganımızla bitirelim o zaman.
Bitirelim. Larox'la temizlik çok kolay.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
La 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 hey! Larox'la temizlik çok kolay.